Ah aman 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 aman. Günâhım hadden efzûndur. Bana rahm eyle Allah'ım. Gözüm yaşı akan hûndur. Bana rahm eyle Allah'ım Allah'ım. Acep n'olur benim hâlim, bitince bunca dermânım. Alınca Azrâil cânım, bana rahm eyle Allah'ım. Penâhımsın bu dünyâda, perîşan etme ukbâda. Yatarken ben musallâda, bana rahm eyle Allah'ım Allah'ım. Namâzım ki kılındıkta, mezârıma konuldukta, melekler sorgu sordukta, bana rahm eyle Allah'ım Allah'ım. Kara defter dürülünce, huzûruna sürülünce, zebânîler görününce, bana rahm eyle Allah'ım. Dikeçoğlu döker yaşı, zar eyler sana karşı. Günahkârdır sana karşı. Ona rahm eyle Allah'ım Allah'ım. Medet ya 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 Erhamer Rahimin.